Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3. Evet, Ece bitirdi. 1, 2, 3.
Aşağıda bu. Ya, elim titriyor.
1, 2, 3.
Aşağıda da ben.
Başlayın.
Aşağıda. Evet, ben kazandım.
Evet.
Ben kaybettim.
Evet.
Ağlamadı. Ben ağladım. Bir de ağlamayacağım.
Evet. Bu oyun çünkü.
Söz.
Söz. Tamam. Ağlayacak hiçbir şey yok.
Ben kaybettim diye güldüm.
Evet. Oyun bu. Oyunda ağlanmaz ki. Öğrenmelisin. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Pardon, yanlış koydum. Şöyle. Tamam.
Siyah, siyah. Sarı. <laughs> Kaybettim.
Evet.
<laughs> Ben kazandım.
Aferin size. Çok güzel oynuyorsunuz.
Ben de kazandım.
Evet.
İkimiz kazandık.
1, 2, 3.
Aşağıda mavi, yeşil. <laughs> Kaybettim. <laughs> Kazandım.